SLM CNM'ler Harfmat'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte onun kuvvetlerinin eşitleri ve bilimsel gösterimi işleyeceğiz. Yani üslü ifadenin son dersini işleyeceğiz. Evet, bu dersin sonunda üslü ifadelere elveda diyeceğiz. Üslü ifadelerle vedalaşacağız. Umarım ki bu derse kadar iyi bir şekilde dinleyip not alarak ilerlemiş ve bol pratik yapmışsındır. İyi bir şekilde üslü ifadelere uğurluyorsundur. Eğer ki bunu yapmadıysan hemen yapmalısın. Aksi takdirde bu konu senin için sıkıntı olacak. Şimdi arkadaşlar burada bilimsel gösterim göreceğiz. Önemli kısım bu derste bu olacak. Bilimsel gösterimde soru gelen bir kısım oluyor. Üslü ifadelerde sevilen bir kısım oluyor. Ondalıklı sayılarda çözümleme, yani bir önceki dersi iyi anladıysan burası senin için problem olmayacak. Aman orada eksik olmasın. Hazırsan direkt derse başlayalım. Şimdi arkadaşlar başlığımız böyle adettendir. Ne yapıyoruz? Altını çiziyoruz. Onun kuvvetlerinin eşitleri ve bilimsel gösterim diye başlığımız var. Şimdi burada bilgilerimiz mevcut. Onları okuyalım. Ondalık sayılarda katsayı kaç basamak büyürse onun kuvveti o kadar basamak küçülür. Aman aman bir bilgi verilmiş. Daha anlamadık. Ne demek istiyor? Şunu demek istiyor arkadaşlar. O kadar basamak değil de o kadar küçülür daha doğru olur. Böyle daha anlamlı olacak. Diyor ki arkadaşlar, diyelim şöyle bir ifadem mevcut. Bir ondalıklı sayıyla onun kuvveti çarpılmış. Burada şunu yapabilirim arkadaşlar. Ben ondalıklı sayıyla oynayabilirim. Niye oynayabilirim? Yani bunda işte ihtiyaç farklı gösterimler için kullanılıyor. Olay değişmeyecek, yani değer değişmeyecek, sadece farklı bir şekilde ifade edeceğim. Ben bunu arkadaşlar şöyle büyütebilirim. Yani burada büyütmeyi verdiği için 45,38 yerine ben bunu 453,8 diye yazabilirim. Ama hangi şartla? Şu şartla. 10 üzeri 6 var ya arkadaşlar. Bu 10 üzeri 6. Eğer ki ben ondalıklı sayımda şu sayımda bir basamak, yani bir virgül sağa kaydıysam onun da üstünün 10 sayısının da üstünü bir azaltacağım. Yani burada ne olacak? Tersine gelişecek. O zaman ben 6'yı 1 azaltırsam 10 üzeri 5 diye yapacağım. Bu şekilde ne yapabilirsin? Mantığını ezberleyebilirsin. Mantık bu şekilde. Ya da şunu düşünürsün. Yani biraz daha bu şey olur. Eğer ki iyi anlamışsan 4 biliyorsun ki 45,38'i ben aynı zamanda 453,8 diye yazarsam ben burada ne yapmış oldum? Bir tane sağa kaydırmış oldum ya. Aslında normalde eşitliğin koruması için altta bir 10'a bölünme olmalı. Bu 10'a bölünme de 453,8'in yanına 10 üzeri eksi 1 diye yazılabiliyor. Buradan da hızlıca zihinden düşünüp de yapabilirsin. Bu biraz daha ileri seviye olur. Eğer ki bunu yapabiliyorsan yap. Problem yok. Ama burada şunu yapacağız. Yani biz diyeceğiz ki şu ondalıklı kısımda eğer ki bir basamak sağa kaydıysam üstümde ne olacak? Onun kuvvetinde bir azalma olacak. Tersine bir ilerleyiş olacak. Daha sonra arkadaşlar ben 4538 diye de ifade edebilirim. Problem yok. 4538 çarpı bu sefer ne olacak arkadaşlar?
Eğer ki 2 tane kaydıysam şöyle 1, 2 tane kaydıysam 10, yani 2'ye azaltacağım. 10 üzeri 6'dan 2'ye azalttım. 10 üzeri 4 kalacak. Devam ediyorum. Mesela 4538 yerine 45.380 yapsam ne olacak? Bu sefer kaç ne yaptım arkadaşlar? 1, 2, 3 tane kaymış oldum yani. 3 tane sağa kaydım. Bu nedenle ne olacak? 3 azaltacağım. 10 üzeri 6, 3 azalttım. 10 üzeri 3 olacaktır. Ne yaptım arkadaşlar? Baştaki şu sayımı farklı şekillerde ifade edebildim. Baştakiyle aynı değere sahipler, sadece farklı şekilde gösterilebiliyorlar. Bunu görmüş oldum. Sağdaki bilgide ne diyor arkadaşlar? Ondalık sayılarda katsayı kaç basamak küçülürse onun kuvveti o kadar basamağı siliyorum, o kadar büyür diyeceğiz arkadaşlar. Bu da bu sefer ondalıklı kısımdaki sayının basamağını büyütme değil de, yani sağa kaydırma değil de sola kaydırmadan bahsediyor. Ondan ne olacak arkadaşlar? Onu da gösterelim. Yani 255'i ben 25,5 yazarsam arkadaşlar ne yaptım? Ben burada küçültmüş oldum. Her küçülttüğümde şu yanında bulunan 10'un kuvvetinin üssü 1 artacak. Orası büyüyecek. Yani ondalıklı sayılarda küçültmeye gidiyorsam onun kuvveti büyüyor. Eğer ki büyütmeye gidiyorsam onun kuvveti küçülüyor. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. 10 üzeri eksi 7'yi ne kadar büyüteceğim? Bir tane kaydırdığım için burada bir tane büyüteceğim. Eksi 7'yi 1 artırsam eksi 6 olacak. Daha sonra şöyle 25,5 değil de 2,55 yazsaydım ne olacak? Bu sefer 2 büyüteceğim. Çünkü 2 tane kaydım. O zaman eksi 7'yi 2 büyüttüm. 10 üzeri eksi 5 olacak. 3 tane büyütsem, şöyle 3 tane büyütsem ne olacak? Pardon, 3 tane büyütsem diyorum. 3 tane kaydırsam 0,255 yapsam. Burada ne olacak? 10'un kuvvetini 3 büyüteceğim. 10 üzeri eksi 7, eksi 7 3 büyüttüm. Ne olur? 10 üzeri eksi 4 olacaktır. Bu devam edebilir arkadaşlar. Yani nasıl yapmak istiyorsan, senin ihtiyacın hangisiyse ona göre ayarlayabilirsin. Biz bunu nerede kullanacağız? İşte şu alttaki tanımda kullanacağız arkadaşlar. Şu tanımda. Tanımı okuyoruz. A bir rasyonel sayı ve N bir tam sayı olmak üzere. Bakın A rasyonel sayı ve N bir tam sayı olmak üzere. Mutlak değer A birden büyük eşit A ondan küçük ise, şurayı böyle okuyacağız. Mutlak değer A birden büyük eşit ondan küçük ise A çarpı 10 üzeri n ifadesine bilimsel gösterim denir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şu bilinmeyenler, şunlar kafanızı karıştırmış olabilir. Orada arkadaşlar mutlak değer A dediği şey A negatif olma durumuna karşılık, yani A negatif olursa da pozitif alacaksın demek için mutlak değer A olarak ifade ediyor. Mesela 3 ise zaten yani mutlak değerin 3 3 olacak. Mutlak değer eksi 3 de 3 olacak. Bunu demek istiyor arkadaşlar. Sen yani eğer ki katsayın eksiyse problem değil, mutlak değeri önemli. Eğer ki mutlak değeri birden büyük eşit ondan küçük ise sorun yok. Eğer bu şartı sağladıysan ve sen sayıyı A çarpı 10 üzeri n biçimde yazabiliyorsan, buna çevirebiliyorsan biz bu gösterime bilimsel gösterim diyeceğiz arkadaşlar. Oldu mu? Şimdi bunları örneklerle gösterelim.
Mesela 34,6 çarpı 10 üzeri 5. Bu bir bilimsel gösterim değil arkadaşlar. Niye? Şu katsayımın mutlak değeri ne olmalı? Birden büyük eşit 10'dan küçük olmalı. O aralıkta olmalı. Ben ne yapacağım? Şu virgülü bir tane kaydırabilir miyim? Evet, biraz önceki örneklerde yani bilimsel gösterimden önce ne yaptık? Bunu kullandık, görmüş olduk. O zaman ben 34,6 yerine 3,46 yazarsam ne olur? Ondalıklı kısımda küçülmeye gittiğimde ne oluyordu? Büyüyordu değil mi? Şu 1 artacak. Büyüyecek. O zaman 10 üzeri 6 olacak ki eşitlik bozulmasın. Ne yaptım arkadaşlar? Burada şu katsayımı, pardon şöyle. Şu katsayımı ne yapmış oldum? 1 ile 10 arasını almış oldum. 1 küçük eşit 3,46. O da küçük 10. Bu aralığı aldığım için bu gösterim benim için ne olacak? Bilimsel gösterimim olmuş olacak arkadaşlar. Şu sağda verilen 0,781 ifadesi. Yanında bir de çarpı 10 üzeri eksi 9 bulunuyor. Bu ifade bilimsel bir gösterim midir? Hayır. Burada da katsayının ben ne olmadığını görüyorum. 1 ile 10 arasında olmadığını görüyorum. Burada da ne yapacağım? 1 ile 10 arasında bunları 1 ile 10 arasında olacak şekilde ayarlamaya çalışacağım. Biraz önceki şurada kullandığım yöntemle yapacağım arkadaşlar. Buradaki yöntemle aynı şekilde. Şimdi 0,781. Benim burada bir basamak sağa kaydırmam yeterli olacak herhalde. Şöyle kaydırdığımda 7,81 olacağını biliyorum. Peki ben bunu yaptığımda ne oluyordu? Ondalıklı kısımda sağa kaydırdığımda yani büyütmüş oluyorum değil mi? 0,781'i 7,81 yapmak büyütmek manasına geliyor. Büyüttüğüm için ne yapacağım? Şu 10'un kuvvetini 1 azaltacağım. Eksi 9'du 1 azaltırsam 10 üzeri eksi 10 olacak arkadaşlar. Bu şekilde ne yapacağım? Eşitliğimi korumuş olacağım. Baştaki ifadeyle aynı olmuş oldu. Ben bu haliyle ne yaptım arkadaşlar? Verilen ondalıklı ifadeyi bilimsel gösterim olarak yazmış oldum. Bu benim bilimsel gösterimim olur. Devam ediyorum. Altta örneklerim var. Onları çözelim. Aşağıda verilen ifadeleri bilimsel gösterime uygun bir şekilde yazınız diyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakıyorum katsayım ne? 2000 değil mi? 2000 olduğunu fark ediyorum. O zaman 2000 yani bilimsel gösterime uygun olması için ne lazımdı? Katsayımın 1 ile 10 arasında olması lazımdı. O zaman sadece 2'yi bırakıp 2 çarpı 10 üzeri 3 olduğunu biliyorum. Şöyle yazabilirim arkadaşlar. Yazdığımda şunların tabanlarının aynı çarpma var. Üslü ifadelerde çarpma. O zaman 2 çarpı 10 üzeri 11 olarak yazılabilir. Ne oldu arkadaşlar? Bilimsel gösterim için şartıma uydu. Şu katsayım ne olacak? 1 ile 10 arasında oldu. 2 çarpı 10 üzeri 11 diye ben ne yapabilirim? Yazabilirim. Şimdi alttakine geçiyorum. Alttakinde arkadaşlar baya, baya bir kalabalık bir ifade var. 0,00004 var. Bir de çarpı 10 üzeri eksi 7 var. Benim bunu bilimsel gösterim yazmam için bunun 1 ile ne olması lazım? 10 arasında olması lazım. O zaman ne yapayım? Bunu o aralığa sığdırmaya çalışayım. Nasıl yapacağım? Şu virgülü sağa kaydıracağım. Yani şöyle sağa kaydırarak ne yapacağım? İlerleyeceğim. Şimdi arkadaşlar ben biliyorum ki şöyle 0,3'ün ne olduğunu biliyorum. 3 bölü 10 yani 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 olduğunu biliyorum değil mi arkadaşlar? Burada da Hatta ona hiç girmeyelim. Şöyle yapalım. Sağa kaydırıyorum ya. Kaç tane kaydırmam lazım? 1, 2, 3, 4, 5 tane kaydırmam lazım ki katsayım 4 olsun. Şimdi arkadaşlar 5 tane kaydırdım, 4 çarpı ne yapacağım? 10'un kuvveti eksi 7 idi. Ben sayıyı ne yaptım arkadaşlar? Büyüttüm. Büyütünce azaltıyordum. 5 tane kaydırdığım için 5 azaltacağım. O zaman 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 yaptığım anda ben ifademi bilimsel gösterim olarak yazmış oldum. Şurada farklı bir yöntemle gösterecektim ama şu an gösterdiğim, çözdüğüm daha kolay oldu. Ona gerek kalmadı. Alttakine geliyorum. 8720 çarpı 10 üzeri 14. Burada ne yapmam lazım arkadaşlar? Küçülmeye gitmem lazım katsayıda. Kaç tane? 1, 2, 3 tane gitmem lazım. 8 virgüllü bir şey olsun. 1 ile 10 aralığına girebilsin. 8,720 yaptığım anda katsayımda küçültme yapıyorsam onun kuvvetinde ne olacak? Büyüme olacak. 14'tü. Kaç tane kaydırdım? 1, 2, 3 tane. Bu nedenle ne yapacağım? Üstünü 3 artıracağım. 14 artı 3'ten 17 olacak. Devam ediyorum arkadaşlar. Şurası şunu şey yapalım arkadaşlar. Eksi yapalım. Oldu mu? Eksi yapalım. Orada eksi koyulması gerekiyordu. Unutulmuş o. Eksi 140'ı eski bir türlü konuşamadım ama eksi 140,9 çarpı 10 üzeri eksi 22. Bayağı da zormuş yani tekerleme gibi okunamıyor. Eksi 140,9 çarpı 10 üzeri eksi 22. Heh, tamam. Bunu ne yapacağım? Bilimsel gösterime uygun bir şekilde yazacağım. Ne yapmam lazım? Katsayımın mutlak değerinin 1 ile 10 aralığına girmesi lazım. Yani eksiği görmeden düşünüp sonra en son eksiği koyabilirsiniz. Bu da bir yöntem olur. Oldu mu? Yani şu eksiği şimdi siliyorum, tamam mı? Yokmuş gibi. Siz ama işte sizde olacak. Siz karalarsınız. En son koyacağım. Yani eksi bulunmasaydı ne yapacaktım? Şunu 1,409 yapmaya uğraşacaktım. Bunu yaptığım anda ne yaptım aslında? Şuradaki katsayımda küçülmeye gittim. Küçülmeye gittiğimde onun kuvvetinde ne yapacağım? Büyümeye gideceğim. Çarpı kaç tane? 1, 2 tane. 2 tane gittiğim için 10 üzeri eksi 22 ya. Eksi 22 2 artıracağım. O zaman 10 üzeri eksi 22 eksi 20 olacaktır. Ne yaptım? Bu şekilde yapmış oldum. Eksim vardı. Ne oldu? Eksimi şimdi getirip koyabilirim. Şu eksilerimi getirip koyabilirim. Sorun yok. Ben ne yaptım? Pozitifmiş gibi yaptım. En son eksimi koydum. Sen de bu şekilde yapabilirsin. Yani eksi kafam karıştırmıyor diyorsan o şekilde de yaparsın. Can nasıl istiyorsa yeter ki doğru yap. Oldu mu? Sıradaki örneğe geçiyorum. 0,0057 çarpı 10 üzeri 38 diyor. Şunun ne olması lazım? 1 ile 10 arasında olması lazım. O zaman ben 1, 2, 3 tane kaydırmam lazım. 5,7'ye geleceğim. Ne yaptım? 3 tane sağa doğru kaydırdım. Aslında sayıyı büyüttüm. Sayıyı büyüttüğüm için şu 10'un kuvveti ne olacak? Azalacak. 3 tane kaydırdım. 3 tane azaltacağım. O zaman 5,7 Çarpı şu virgül. Ne olacak? 3 tane kaydırmışım. 3 tane azaltacağım. 38 eksi 3'ten 35 olacaktır. Ne yaptım? Bunu da şöyle bilimsel gösterimini yazmış oldum. Biraz öncekinde yuvarlak içine alayım. Şöyle şunlar da gariban gibi dışarıda kalmasın. Diğerlerini kıskanırlar. Geldim alttakine. Alttakinde bakıyorum katsayım çok büyük. Belli ki küçültmeye gideceğim. 500 bakayım bir kaç? 3, 6, 57 milyon 600 bin sayısı var katsayım. Bir de 10 üzeri eksi 13 ile çarpılmış. Burada ben ne yapmam lazım? Şunu 1 ile 10 arasında 1 ile 10 arasında olacak şekilde yazmam lazım. Ne yapacağım arkadaşlar? 5,76 şeklinde yazacağım değil mi? Kaç tane kaymam lazım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kaymam lazım. Bunu ne yaptım? Saymış oldum arkadaşlar. Ya da burada 7 tane kaymış dedik. Bir böyle yapalım. 5,76 7 tane kaymam lazım dedim değil mi arkadaşlar? Ne yaptım? Küçültmeye gittim. Küçültmeye gittiğim için şu üstte ne yapacağım? Büyütmeye gideceğim. 10 üzeri eksi 13. Eksi 13'ü ne yapacağım? 7 arttıracağım. Bu nedenle 5,76 çarpı 7 arttırsam 10 üzeri eksi 6 olacak. Ben bunu bu şekilde yapabilirim. Problem yok. Bu şekilde yapabilirim. Ya da şurada 576'nın yanındaki sıfırların aslında 10'un kuvvetiyle çarpılmış hali olduğunu önceki derslerimde görmüştüm. Yani burada o şekilde ifade edebilirim. Yani ne demek istiyorum? Ben 576 çarpı şu 5 tane 0 10 üzeri 5 diye yazılabilir. Bunu biliyorum. Bir de 10 üzeri eksi 13 var. Daha sonra şöyle 576 üstünden düşünüp şu kısımda üslü ifadelerde çarpma tabanlar aynı, üstleri toplarım. Şöyle kaydırayım biraz aşağı doğru. Şöyle sondaymış. 10 üzeri 5 çarpı 10 üzeri eksi 13 ne yapacak? Şöyle 576 çarpı 10 üzeri eksi 8 ifadesi oluşacak. Burada 576'dan o kadar kaydırmak yerine 1 2 tane kaydırsam 5,76 şöyle yazıyorum. 5 sığmadı arkadaşlar. Şöyle üstüne yazacağım. 5,76 yapsam üstünde, yani sayıyı küçülttüğüm için ne yapıyorum? Üstünde 2 artıracağım. 10 üzeri eksi 6 olacak arkadaşlar. Bu şekilde de düşünebilirim. Canın nasıl istiyorsa öyle yap. Yeter ki doğru yap. Evet arkadaşlar, bu dersle birlikte üslü ifadeleri bitirmiş bulunmaktayız. Üslü ifadeleri 7 videoda bitirdik. Güzel oldu. Üslü ifadeler eğlenceli, zevkli bir ünite benim için. Bu üniteyi keyifli bir şekilde bitirdik. Umarım sen de dinlerken keyif almışsındır. Eğer ki dersleri baştan sona dikkatli bir şekilde dinlediysen üslü ifadelerden soru kaçırmazsın. Ama bunun derslerin yanında da bol bol pratik ve soru çözmen gerekiyor. Bunu da unutma. Bunları yaptığın takdirde üslü ifadelerden seninle birlikte soru kaçırmayacağız. Üslü ifadelere ne yapıyoruz? Bu ders sonunda artık elveda diyoruz. Bye bye diyoruz. El sal diyoruz. Vedalaşıyoruz. Ona bir şarkı armağan ediyoruz. Ayrılık şarkısını bizim için üslü ifadeler ne yapsın? Dinlesin. Sonraki derslerde ne yapacağız? Yeni konularımıza geçeceğiz. Evet, üslü ifadeleri bitirdik. Bu dersi de bitirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dersleri kaçırmamak adına abone olmayı unutmayınız. Diğer arkadaşlarınızın da görmesi için like atmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakınız. Görüşmek üzere.